Şu motorluyu aklına vererek Salim.
Ben onun amına yarram sokmaya geliyor.
Aa!
Aa!
İyi misin?
Gel gel gel. Yap. Yap. Yap.
Yapacağım Nur.
Kardeşim önüne bakmıyorum.
Yap. Yap. Gel gel.
Amına koydum.
Gel yeme.
Ya Salim mi afiyet olsun.
Abi burada benim geçen hakkımı verdiler ya.
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman. Oy. Kardeşim iyi misin?
Reis iyi misin ya?
Kanka kaydım açık.
Ben sana kayıt... Ne alaka kanka?
Ama yanlışlıkla oldu.
Kayıt ne? Kayıt ne kanka?
GoPro'm açık yani, haberin olsun.
Benim de açık.
Aa, kayıt ne? Kayıt yeniyor mu?
GoPro'm açık, haberin olsun.
Ha, yani açık olunca ne oluyor?
Tamam benim de açık.
Böyle saçma sapan yani trollük yapmayın burada.
Ha? Ha?
Evet.
Yaparsam ne olur?
Kaybol.
Kaybol mu? Ha? Öyle telsizden birilerine haber ver. Oranın üstüne çıkmadan adam olunmuyor ha. Çağır lan babanı çağır. Amına kodumun oğlu.
<laughs> O bisikletle hakkını veririm.
<laughs>
<laughs> O bisikletle bizi <laughs> bisikletle bizi kovalayacak ya.
O işte. <laughs> Yapar mısın?
Bunlar bisiklet çetesi biliyor musun abi?
İşte. <laughs>
Hani şu 13-14 yaş ergenler var ya, bisikletle takılıyorlar şu an.
Aynen sıkıntı.
Onlardan abi harbi sıkıntı.
Çok bulaşmamak lazım.
Abi bizim servisin önüne geldiler böyle 10-15 tane çocuk bisikletle. Amına koyayım, arabayla 1,5 saatlik yol şehirden.
Hı.
Yarram bisikletle nasıl geldin orası?
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Abi sıkıntı genk ya.
Bizim bir tane usta var.
Hı.
Motor ustası amına koyayım çıktı bunlara bir bağırdı. Sikerim dedi, daha buraya gelmeyin amına.
<laughs>
Gelmiş tam da şeyin servisin önünde bağırıyor yarram ne bağırıyor amına. O da kesin bunlardan biriydi. Onu da GoPro'su açık.
Yapma yapma yapma.
Abi sikek mi şunları ya?
Oğlum o arabanın altına girmem ben.
Onlar bizi siker her türlü. Hakkımızı verirler. Aha. Aha.
Gel, ne yapıyorsun? Polisten mi kaçıyorsun? Gel gel götürelim gel.
Polisten mi kaçıyorsun gel.
Oy ye çılgın genç. Lan ne yapayım lan? Memurum bana vurdu memurum.
Memurum, memurum.
Bana vurdu memurum.
Adama memurum, adama vurun memurum.
<laughs> Ama görmen lazım.
Oğlum nasıl geliyor Salim o?
Ne açıyorsunuz lan?
<laughs> Oğlum sikeyim. Oğlum bu ne?
<laughs>
Salim senin amına koyayım. Polis peşimize Salim.
Ama hala abi. Artık değil abi. Bas bas. Ay sen nasıl süreceğin arabanın amını.
Aa, bisiklet çetesi.
Devrem kolay. Ne yapıyorsun lan burada yarra?
Konuşma lan.
Abi şu bisikletçi nerede ya?
<laughs>
Kesin onun bisikleti de.
Bu ne yapıyor?
Bugün bisikletçi
Ay sen bize pit mi atacaksın sen? Sen bize pit mi atacaksın abi senin gülü? Sen bize pit mi atacaksın? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Senin ananı var ya.
Hakkını verek yani.
Selim dur, ben bunun hakkını vereceğim. Selim arabaya geri bin. Arabaya geri bin.
Kanka 200 dolarınız var mı ya?
<laughs> Oğlum iki vardı amına koyayım oğlum.
Kanka
Ne koydum valla.
Madem düzelecektin neden düzelttin beni?
Beni.
Yoruldum bu kadar vicdansız seni.
Aynen.
Kafamın elimin içinde yarağım yarağım yarağım. Sikim 31'den deli.
Aynen öyle. Elimde nasır çıktı.
<laughs>
<laughs> Çocuk şarkı söylüyor tamam mı? Yumruğu vurdum.
Aaaa! Orospu çocuğu çarptı, devam ediyor amına koy. Aa, devam ediyor lan hala.
Kolum gitti, kolum gitti, kolum, kolum. Oo. Aa.
Aa, koptu lan herhalde lan, koptu lan, şunu bir elle lan be kardeş la, koptu la.
Sen neyim?
La koptu la hele Allah, şunu bir ağzına al la. La kardeş la koptu la herhalde. Aa, motoru çarpacağım ha.
Aa, motor nerede?
Aa, motoru yanlış, motoru çarpacağım. Yanlışsa motoru çarpacağım. Aa. Ananı sikeyim.
O bir tane adam var abi, sen gördün mü?
Ne?
TikTok yorumlarında yazıyorlar. Onu görmen lazım abi.
Ne?
Ne?
Aa, yanlışlıkla motor. Aa. Salim dur. Kardeşim iyi misin kardeşim? Kardeşim iyi misin? Kardeşim.
Seni okudum seni.
Oğlum ne çıkarıyorum eline yarra? Bana non-white list diyor. Aa, iyi misin iyi misin?
Aa,
Aa adam. Ya ne yapıyorsun?
kolay gelsin.
Oğlum arabayı niye kilitliyorsun? Hırsıza mı benziyoruz? Niye arabayı kilitliyorsun? Devrem.
Allah sevdiğine bağışlasın hocam. Geliyorum.
Devrem adam ölmüş, adam da alsana amına koyayım.
Harbi adamı da alsana.
Yarra.
Adam.
Ha o benim arkadaşım ya sen.
Oğlum insan arkadaşını unutur mu amına koyayım?
İnsan arkadaşını buradan bırakır.
Oğlum nasıl alıyoruz amına?
Abi sövme ya.
Beden nasıl alıyoruz?
Abi yazık değil mi şu adam sırtınıza alın ya.
<laughs> Oğlum ne oluyor amına?
Abi sal adamı sal.
Asabi adam.
Adam mı lan bu?
<laughs>
<laughs> Adam kaçırdık amına koyayım. Sen şu arabadan bir in. İn lan arabadan yarra.
İnmiyorum lan.
İnmiyor mu?
İnmiyorum.
İnmiyor mu şimdi? Dur bir dur, bir şey diyeceğim, dur bir dur. İnmiyor mu?
İnmiyorum.
Ay lan amına kodum.
İnmiyorum lan.
Aa, seni uçururum ki uçurunca bunu yapamazsın. Rol yapman lazım.
Vuramaz.
Yaparım. Arabadan çektim, düşmen lazım.
Tamam iniyorum.
Amına kodum. Amına.
Hayır.
Amına kodum.
Benim rolüm kaçmak. Hadi bay.
Kaç lan amına kodum. Amına. Amına.
Abi muşlara vuramıyorum oyun.
Salim.
Hakkını ver.
Salim.
Hakkını ver abi.
Salim ban yiyeceğiz. Destek çağırıyorlar. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Amına kodum.
Ananı sikeyim.
Amına kodum gel buraya.
Kaç lan kaç lan kaç.
Dur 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 dur. Ne varsa vereceğim. Ne varsa vereceğim.
Ver lan ne varsa gel buraya, ne varsa ver. Gel buraya.
Arabanın oraya gidiyorum.
Amına.
Kardeşim.
Gel lan buraya.
Gel lan gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel lan gel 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 gel.
Salim arabayı mı çaldırıyorsun abim?
Abi arabayı çalacaktı yanındayım. Hayırdır amına.
Bu araba nasıl? Tamam tamam kusura bakma. Tamam vallahi kusura bakma. Allah belanı versin çalma.
Amına kodum. Aa!
Ana bunun anamına koydum beni takip etme sen harbi siker.
<laughs> Anana bak ki orospu çocuğu.
Anana fuck you. Annenle baban keşke baban o gece 31 çekeydi.
Keşke. Destek gel gülme. <laughs> Gassal. Oğlum arabaya ne oldu amına koyayım? <laughs> Tekerlere bak. Gelmiyorsan nız bana hayırlı olsun diyor. Gassal beni duyuyor mu? Ben kayıtlı değilim ya. Şeye, Riya'ya benim kayıt al o zaman. Kayıt beklemeyi istem çeker misin Gassal? Aa!
Ne oldu? Ne oldu?
Aa kafama düş. Şeyde yokum ben ya, Discord'da yokum.
Kanka sen direkt permalısın zaten. Ben seni permalayacağım direkt de bu arkadaşı bekliyorum şu an.
Ben nasıl parmalıyım?
Discord'da yoksun.
Bununla banla. Vallahi anla bununla banla. Bu da yok Discord'da.
Gelmez. O Discord'da var ama gelmezse 3 gün ban yiyecek.
Discord'da mı var? Şimdi ben Discord'a girersem perma yiyeceğim mi?
Discord'a gelirsen perma yiyecek ama 3 günlük ban olacak yine yarın.
Tamam.
Burada ilk önce zaten car atıyorsun, pit atıyorsun durduk yere.
Tabii. Evet.
Motora pit yasak normalde zaten.
Ondan sonra bir de RDM atıyorsunuz, bir de rolsüz soyma yapıyorsunuz.
Vallahi ya öyle bir şey olmuş.
<laughs> Olmuş değil işte o yani oldu.
Vallahi olmuş ya.
Yani olayı sen de biliyorsun. Bunun devamını izlemene gerek yok diye düşünüyorum.
Yok yok, hakkını verdik, evet doğru diyorsun.
Car Gaming'den 1x'im var.
Evet.
VDM'den 2x'im var. Etti 3x.
Evet.
RDM'den de 3 gün artı 3x 3 gün artı 3x'iniz var.
Rolsüz soyma da var.
Oy.
Toplamda 6x yapıyor. 5x'i geçtiği zaman bir hafta oluyor.
Abi ben şu
Aman.
Yani 10 gün artı 1 1x banınız var.
Hmm.
Abi rolsüz soymayı da ekler misin?
Onun ekle reis, onun ekle.
Ha, rolsüz soyma da var. Doğru, rolsüz soyma da var. Doğru, bir saniye.
Onun ekle. O önemli reisim.
Nerede?
Nerede? Rolsüz soymak 2x. 10 gün ban artı 3x uyarı.
10 gün iyi iyi iyi. Dehşet seni bir daha görürsem aynı şekilde hiç sorun yok. Gün diyor ya.
Aa.
10 gün yedik Salim sen.